Herkese merhaba. Bize gelen gebeler en çok sorduğu sorulardan biri, ben nasıl doğuracağım? Ben bunu soruyu duyduğumda verdiğim cevap şudur. Öncelikle sizin huzurlu, güvenli, konforlu bulduğunuz doğum yöntemi. Tabii ki normal doğum, yani vajinal doğum bizim için öncelikli bir durumdur. Biz doğum şekline tıbben otuz altıncı haftada karar veriyoruz. otuz altıncı haftada geldiğinde riskli bir gebelik var mı? Çocuğun e, gelişimi nasıl? Çocuğun eşinin durumu nasıl? Kemik, e, pelvis durumu nasıl? Sezaryen neden olabilecek tıbbi bir neden var mı? Bunlara e, muayene edip tespit ettikten sonra hastaya diyoruz ki siz vajinal doğum yapabilirsiniz veya sezaryen olmanız gerekiyor. Dolayısıyla benim karşımdaki gebe bana hangi doğum şeklinde rahat olduğunu söyleyebiliyor. Tabii ki biz ona konforlu, epiduralli, vajinal doğumun daha iyi olduğunu söylüyoruz.